Herkese merhabalar, Gizemli Mutfağa hepiniz hoş geldiniz efendim. Umarım çok güzel bir salı sabahı oluyordur hepimiz için. Bugün sizlere biraz yöresel bir yemek aktaracağım. Muhlama yapacağız efendim. Karadeniz'in çok güzel bir yemeği biliyorsunuz. Kahvaltılarda veya akşam yemeklerinde tüketebileceğiniz yemeklerden. Tabii ki benim çok fazla vaktimi almayacağı için yanına da şöyle biraz domates soslu kızarmış ekmek ve bir de ayran yapacağım. Bence akşam yemeğinde tamamen üçünü de beraber tüketebileceğiniz bir menü olabilir diye düşünüyorum. Dilerseniz hemen malzeme listemizi alalım. Ondan sonra da hemen tarifimize geçelim. Evet, bugün muhlama yapıyoruz. Bunun için neler gerekli? 100 gram tereyağı, 2 yemek kaşığı mısır unu, 1 su bardağı su, 200 gram kolot peyniri. Şimdi şöyle, kolot peynirini bulmamız biraz çetrefilli olabiliyor. Şundan dolayı her yerde bulunmuyor çünkü. O yüzden eğer dilerseniz kaşar peyniri varsa evde kaşar peyniri kullanabilirsiniz. Veya tuzlu farklı bir peynir de olabilir. Ben şahsen Sivas peynirini de çok seviyorum. O yüzden eğer dilerseniz Sivas peyniri, kolot peyniri, kaşar peyniri veya evinizde hangi peynir varsa onu da kullanabilirsiniz. Ama asıl yapılışında kolot peyniri kullanılıyor. O yüzden eğer bulabilirseniz çok iyi olacaktır sizin için. İlk önce tereyağımı güzelce tavama alıyorum. Güzelce eritiyorum. Daha sonra mısır ununu ilave ediyorum içine. Mısır ununu ilave ettikten sonra mısır ununu güzelce kavuruyorum. O pötür pötür olan yerleri gittikten sonra da biraz tuzum var. Dilerseniz biraz da su veya süt ekleyebilirsiniz. İki farklı şekilde de yapılabilir. Ben buraya su yazdım ama eğer süt varsa elinizde ve süt kullanmak istiyorsanız süt de kullanabilirsiniz. Bir su bardağı süt veya bir su bardağı su olarak da değiştirebilirsiniz. Güzelce suyumu da ekledikten sonra en son kaşar peynirimi veya elimizde herhangi farklı bir peynir varsa onu da ekledikten sonra muhlamam hazır olmuş oluyor. Hemen sıcak olarak tüketiyoruz. Ben yanına kızarmış ekmek ve domates sosu yapacağım. Domates sosunu biraz biberli ve domates maydanozlu şeklinde yapacağım. Eğer domates konserveniz kaldıysa yaz aylarından çok güzel oluyor. Onun dışında biraz salça ekleyebiliriz içine. Daha sonra ekmeklerimi fırında kızarttıktan sonra domates sosumu da üzerine sürüyorum. Yanına da bir ayran, çok güzel bir menü elde etmiş olacağım. Hemen tarifimize geçelim. Ben zaten adım adım sizlere anlatacağım efendim. Şimdi şöyle ilk önce altını güzel bir şekilde tavamın açıyorum. Hemen tereyağımı içine ekliyorum.
Yanına normalde biliyorsunuz tarifimi ben burada az yapmaya çalışıyorum. Ama siz eğer daha fazla yapmak istiyorsanız çarpı 2 olarak da değerlendirebilirsiniz tarifi. Ben de aynı şekilde bugün peynir olarak karıştırabiliriz peynirleri. Eğer az tuzlu veya tuzlu olarak iki farklı peynir kullanabiliriz elimizde yoksa. Güzel bir şekilde şimdi tereyağımı eriteceğim ilk önce. Daha sonra mısır unumu ilave edeceğim. Mısır ununu da güzelce karıştırdıktan sonra suyumu veya sütümü ilave ediyorum. Tuzunu, karabiberini veya farklı baharatlar kullanacaksak ama ben sadece tuz ve karabiber kullanacağım. Hatta karabibere de bile gerek yok bence. Güzelce peynirimi de ilave ettikten sonra içine muhlamam hazır olmuş olacak. Daha sonra yanına da hemen ekmeğimi hazırlayacağım ve servis edeceğim. Şöyle yapalım. Hemen tereyağımızı. Ay elim yandı. Şimdi biliyorsunuz kullanacağım tava çok çabuk ısınacağı için arkadaşlar şuradan havlumu alayım. Ne olur ne olmaz. Evet, şimdi ekmeğimizi de şöyle alalım. Önceden hazırlayalım. Şöyle bir borcamımızı alalım hemen. Fırın tepsisi de kullanabiliriz. Şimdi bir karışım elde edeceğim. Şöyle güzelce şunu tutalım. Bu arada o sırada hatırlatma yapayım. Biliyorsunuz tgrt EU TV sayfalarında, YouTube sayfasında tariflerimiz yayınlanıyor. Kaçırdığınız herhangi bir tarif olursa oradan bizlere ulaşabilirsiniz. Aynı şekilde Facebook, Instagram ve Twitter'da da varız efendim. Şimdi şöyle güzelce mısır ununu biraz karıştırıyorum.
Şimdi şunun altını biraz kısayım. Çok açıldı çünkü. Hemen buradan şöyle güzelce şunu biraz ıslatalım. Hatta altını şöyle 3'e getireyim. Evet. Karıştırmaya devam ediyorum. Güzelce kavuruyorum. İyice o mısır ununu kavurduktan sonra biraz suyunu ekleyebilirim içine. Daha sonra kaşar peynirini ekleyeceğim ve hazır olmuş olacak. Şimdi biraz tuzumu ekliyorum, ilave ediyorum. Dediğim gibi ben baharat çok kullanmıyorum. Ama siz servis ederken üzerine biraz pul biber de kullanabilirsiniz. Şöyle güzelce bir karıştırmaya devam. O sırada hemen bir karışım elde etmek istiyorum ben. Şuradan bir karışım. Şimdi nerede yağımız? Yağımızı şöyle bir alalım. Çok az yağ. Şuradan bir adet sarımsak. Hemen sarımsak dövücümü de alayım. Sarımsağı da biraz ilave edeceğim. Evet. Biraz pul biber. Biraz kekik. Güzelce şimdi ekmeklerimin üzerine Hemen yağımı sürüyorum. Ve sonra da fırınıma güzelce şöyle bir kızaracaklar. O sırada ben domates sosumu yapacağım. Mıhlamam da hazır olmuş olacak. Bir de yanına güzel ayran. Gördüğünüz gibi şimdi bu şekilde fırınıma hemen. Evet, şimdi mıhlamamı karıştırmaya devam. Şimdi dediğim gibi bu aşamada süt veya su kullanabiliriz. Tamamen sizin damak zevkinize kalmış veya evdeki olan malzemelere. Şöyle biraz suyumu ekliyorum. Tamamdır. Ben dediğim gibi tarifi burada az yapıyorum. Siz tamamen şöyle güzelce bir karıştıralım. Evet, şimdi hemen kaşar peynirimi de içine ekliyorum. Güzel bir şekilde kaşar peynirimi de ekledim. Hemen sunum tabağımı da şöyle yanıma alayım. Tekrardan bir karıştırıyorum. Şimdi biraz daha su ekleyeceğim. Evet. Biraz daha karıştırıyorum. Tekrardan suyumu ekliyorum. Ve gördüğünüz gibi hazır. Şimdi tekrardan biraz karıştırıyorum ve servisini yapacağım.
Evet. Gördüğünüz gibi hazırlandı. Şimdi hemen şöyle bu tarafa alalım. Şurayı güzelce bir süsleyelim. Şimdi domates sosumu yapacağım. Gördüğünüz gibi mıhlamam hazır efendim. <laughs> Şimdi biraz rendelenmiş domates. Şurayı şöyle güzelce bir toparlayacağız. Hemen bir adet rendelenmiş domatesimi güzel bir şekilde rendeliyorum. Ve daha sonra dediğim gibi eğer elinizde daha önceden yaptığımız konserve domatesler varsa güzel bir şekilde konserve domates de kullanabilirsiniz. Güzel bir şekilde biraz biber, biraz maydanoz. Evet. Hemen şöyle alalım. Bir adet biberim var. Biraz zeytinyağı. Şunu şu tarafa alalım. Ayran için kullanacağım. Şimdi biraz biberim var. Dediğim gibi eğer konserveniz yoksa ve domatesler istediğiniz kıvamda değilse biraz da salça ekleyebiliriz. Şöyle güzelce bir karıştıralım.
O sırada hatırlatmamı yapayım. Şurayı da güzelce bir sileyim. Biliyorsunuz tgrt EU TV sayfalarında bütün tariflerimiz mevcut. Kaçırdığınız herhangi bir tarif olursa YouTube sayfasından bizlere ulaşabilirsiniz. Oradan tekrardan izleme şansınız var. Aynı şekilde Instagram'da ufak ufak kliplerimiz de yayınlanıyor. Eğer kaçırdığınız herhangi bir tarif olursa oradan yine izleme şansınız oluyor efendim. Aynı şekilde tekrarlarımız da yayınlanıyor. Facebook, Instagram ve Twitter'da da varız. Oradan da bizleri takip ederseniz geri bildirimleriniz bizim için çok önemli. Benim kendi sosyal medya hesabımdan da buradan merak ettiğiniz herhangi bir tarifle alakalı soru olursa memnuniyetle cevaplamak isterim. Onun dışında aktarmamı istediğiniz herhangi bir tarif olursa yine aynı şekilde memnuniyetle cevaplamak isterim. Buradan size aktarmak isterim. Bugün çok istenmişti muhlama. O yüzden çok kısa pratik halini sizlere göstermek istedim. Onun dışında tabii ki tatlı günlerimizde genelde çok tatlı istekleri oluyor. Zaten Abdullah Usta yöresel olarak bütün yemekleri yapıyor. Ben burada daha pratik olarak sizlere göstermeye çalışıyorum. Çalışan kadınlarımız ve erkeklerimiz için özellikle evde işten geliyorlar. Çok biliyorsunuz geç çıkıyorlar. Trafik oluyor vesaire veya çalışan annelerimiz. O yüzden çabucacık eğer misafirimiz geliyorsa belki kayınvalidemiz, kayınpederimiz geliyor. Güzel bir şekilde hemencecik hazırlayabileceğimiz yemekler arasında sizlere buradan aktarmaya çalışıyorum. O yüzden eğer böyle çok uzun sürüyor, şu yemeği de nasıl pratik yapabiliriz diye düşünüyorsanız lütfen benimle iletişime geçin. Size memnuniyetle buradan yardımcı olmak isterim. Şimdi güzelce şöyle biberimi de ekliyorum. Karıştırmaya devam. Şuradan biraz tuzumuzu nereye koyduk? Hah, tuzumuzun önündeymiş tuzumuz. Şimdi bir de yumurta olsaydı değil mi? Menemen mesela. <laughs> Çok güzel olurdu. Evet, şimdi güzelce ekmeklerim de oldu. Şimdi onları da alacağım. Daha fazla yanmadan onları da alayım. Evet. Güzelce. Tamamdır. Hemen şimdi bunu bu tarafa alıyorum. Ekmeklerimizi çıkaralım. Sonra bir de yanına ayran yapacağız. İki tane, bir tane yeterli. Tamamdır. Şöyle güzelce hemen.
Bunları da şöyle yanına alalım. Alacak inşallah elimizde. Evet. Şunu da şöyle kenara. Şimdi tek kişilik ayranımızı da halledelim. Bir karıştırma kabı. Biraz yoğurdum. Biraz tuzum. Şöyle ilk önce güzel bir şekilde karıştırıyorum onu. Ki o pötürcükler kalmasın. Evet, şimdi şuradan şunu alalım. Biraz suyumuzu ekleyelim. Evet. Gördüğünüz gibi daha sağlıklı bir içecek eğer elde etmek istiyorsanız yemeğin yanına hemencecik hazırlayabileceğiniz ayran. Bence hem tok tutuyor hem ara öğünlerde kullanabiliriz. İçine biraz soda ekleyip de tüketebiliriz. O da çok güzel oluyor. Evet. Hemen şunu da şöyle alalım. Bunu da buraya koyalım. Arkadaşlar burayı toparlıyorum. Sonra eğer dilerseniz malzeme listemizi alabiliriz. Şöyle. Şunu da şöyle aşağıya alalım. Evet. Evet, malzeme listemizi alabiliriz efendim. Çevireyim mi daha kolay görebilmeniz için? İyi mi açık şu anda? Tamamdır.
Evet, bugün muhlama yaptık. Çok kolay oldu. Benim 20-25 dakikamı aldı. Sizin de aynı şekilde olacağına inanıyorum. Tabii tarifi her zaman çarpı 2 olarak değerlendirebilirsiniz efendim. İlk önce 100 gram tereyağım var, 2 yemek kaşığı mısır unum, 1 su bardağı su, 200 gram kolot peyniri. Güzelce kullanacağım herhangi bir tavama tereyağımı ekliyorum ve güzelce eritiyorum. Erittikten sonra mısır unumu ilave ediyorum içine ve güzelce mısır unumu kavuruyorum. Biliyorsunuz kavururken mısır unu pötür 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 içinde olabiliyor. O yüzden güzelce kavurun. Şöyle kokusu çıksın. Daha sonra suyumu ilave ediyorum. Tabii şöyle, şimdi yapacağınız tarife göre su ilave ettikçe güzel o kıvamı alacaktır. Fakat eğer siz derseniz ki hani çok koyu oluyor, su eklemeye devam edin ama tuzunu lütfen kontrol edin. Çünkü su eklediğiniz zaman tuzunda biraz sıkıntı olabiliyor. Yani az olmuş olabiliyor. O yüzden güzelce o kıvamı elde ettikten sonra peynirinizi içine ilave edin. Peynirinizi de güzelce karıştırın. Eğer hala koyu geliyorsa size suyu ilave edip biraz daha pişirebilirsiniz efendim. Daha sonra tekrardan baharatlarını kontrol ediyorum. Dediğim gibi ben çok fazla baharat kullanmayı seven biri değilim. Ama siz çok seviyorsanız baharat ekleyebilirsiniz içine. Peynirde de şöyle, kolot peyniri bulamazsanız eğer kaşar peyniri de kullanabilirsiniz efendim. Aynı şekilde tuzlu farklı bir peynir olabilir, tuzsuz farklı bir peynir olabilir. Elinizde ne mevcutsa olabildiğince güzel bir şey çıkarmak için herhangi bir peynir olabilir efendim. Onun dışında güzelce sunuyoruz gördüğünüz gibi. Yanına ben biraz kızarmış ekmek yaptım. Kızarmış ekmeğin üzerine daha önceden zeytinyağlı, kekikli, tuzlu, pul biberli bir karışım elde ettim. Biraz da sarımsak ilave ettim içine. Güzelce üzerine sürdüm ve fırınımda şöyle bir 5 dakika kızarttım onları. Ve daha sonra üzerine domatesle şöyle bir karışım yaptım. Dediğim gibi domates konserveleriniz yazdan kalmışsa tabii ki de daha lezzetli oluyor. Ama eğer yoksa elinizde domates güzelce rendeleyin. Daha sonra biraz salça ekleyebilirsiniz. Çok olmayacak tabii. Ekledikten sonra o istediğimiz kırmızı rengi elde edeceğiz. Daha sonra ufak ufak doğradığımız biberlerimiz var. Acı seviyorsak acı yeşil biber, kırmızı biber olabilir, kapya biber olabilir. Güzelce karıştırıyorum. Tuzumu, karabiberimi, baharatlarımı ilave ediyorum. Daha sonra maydanozum var, dereotu ekleyebiliriz içine. Farklı yeşillikler varsa kişniş olabilir. Güzelce ekledikten sonra ekmeğimi de fırından aldıktan sonra üzerine sürüyorum. Dilerseniz eğer üzerine tekrardan peynir koyup tekrardan şöyle bir fırında o peynirin erimesi de güzel oluyor. Daha sonra da bir ayran yaptım yanına. Ayran da tek kişilik güzel kolay bir ayran. İlk önce yoğurdumu alıyorum. Karıştırma kabıma tuzumla şöyle bir karıştırıyorum. Daha sonra suyumu ilave ederek karıştırmaya devam ediyorum ve tek kişilik kolay pratik bir ayran çıkıyor ortaya. Dediğim gibi yemeklerin yanında ayranı ben içmeyi tercih ediyorum. Çünkü Gazoz gibi şeyler biliyorsunuz çok sağlıklı değil. Aynı zamanda da yoğurt da biliyorsunuz, özellikle probiyotik yoğurt eğer kullanırsanız hem çocuklarınız için hem de sizin için çok daha sağlıklı olacaktır. Güzelce üçlü bir menü çıkardık. Çok da kolay, pratik oldu. Dilerseniz öğle yemeği, akşam yemeği, kahvaltı. Şahsen ben muhlamayı her günün her öğünü, her saatinde yiyebileceğimi düşünüyorum. Umarım deneme şansınız olur efendim. Şimdiden afiyet olsun sizlere. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel bir tarif. Benim yarım saatimi aldı. Sizin de öyle olacağını düşünüyorum. Olabildiğince pratik tarifleri buradan sizlere aktarmaya çalışıyorum. Elinizde, evinizde neler varsa, yapmak istediğiniz herhangi bir tarif olursa eğer dışarıda yiyemediğin ya dışarıda yemek istediğiniz ama yiyemediğiniz, evimde daha sağlıklı, pratik bir şekilde yapmak istiyorum ama vaktim çok az, o yüzden nasıl yapabilirim derseniz eğer, lütfen benimle iletişime geçin. Buradan size daha böyle pratik yolunu göstermeye çalışırım. Onun dışında bugün Gizemli Mutfağın sonuna geldik. Yarın yine çok güzel bir menü var efendim. Bu hafta size isteklerinizden bir menüler çıkardım. O yüzden kaçırmayın lütfen bizi. Yine aynı saatte burada olacağız. Cuma günü tatlı günüm. Çok güzel bir tatlı yine geliyor. Onun dışında emeği geçen bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Siz izleyenlerime ayrı teşekkür ediyorum. Yarın yine aynı saatte buluşmak üzere efendim. Lütfen bizleri kaçırmayın. Afiyetle kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.